Başarılı bir staj sonrasında avukatlığa başlayan ve geleceğin başarılı avukatı olarak gösterilen Sıla Akyazı'nın ismini taşıyan Hukuk Danışmanlık Bürosu'nun görkemli açılışı gerçekleştirildi. Açılışa Bolu Barosu Başkanı Perihan Bengü Akşemsettinoğlu, Avukat Sıla Akyazı'nın ailesi, yakınları, meslektaşları ile pek çok davetli katıldı. Stajını tamamlayarak mesleğine resmi olarak adım atan Sıla Akyazı, yemin ederek Türkiye Barolar Birliği ruhsatnamesini alarak avukatlığa başladı. Siyasi ve hukuki açıdan önde gelen temsilcilere bir araya geldiği Hukuk Danışmanlık Bürosu yapılan görkemli açılışla hizmete girdi. Sıla Akyazı kendisini yalnız bırakmayan konuklara teşekkür etti.
Öncelikle bugün e, hukuk büromun açılışına katılan, beni onurlandıran milletvekilime, baro başkanıma, Aydoğan Bey'e, meclisimize, hepinize hoş geldiniz diyorum. E, bu güzel güne gelene kadar bu yolda bana eşlik eden, desteklerini hep yanımda hissettiğim aileme ve yakınlarıma da çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz, iyi ki buradasınız. Umarım e, hem şehrimize hem benim için hayırlı olur, çok güzel olur her şey. Çok sağ olun.
Bolu Barosu Başkanı Perihan Bengü Akşemsettinoğlu da meslektaşlarının giderek arttığını ve Bolu Barosu ailesinin büyüdüğünü belirtti.
Tabii aileniz Sayın Vekilimin de belirttiği gibi her meslek kolunda olduğu gibi e, bizler de her geçen gün genişliyoruz. Büyük bir aile olma yolunda devam ediyoruz. Benim için çok heyecanlı anlar çünkü e, hep beraber olacağız. Ailenizden daha çok bizi göreceksiniz efendim. Adliye koridorlarında hukukun üstünlüğüne de en çok ihtiyacımız olan bugünlerde bizlere tabii çok görev düşüyor. Ben e, yeminlerde de hatırlarsanız sürekli kullandığım bir cümle var. E, sorunlarımız çok büyük fakat biz Cumhuriyet kazanımlarından vazgeçmediğimiz sürece her şey beraberce güzel bir şekilde ilerleyecektir. Dolayısıyla başarılar diliyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrar aramıza Sıla Hanım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tebrik ediyorum.
Yapılan konuşmaların ve iyi temennilerin akabinde Hukuk Bürosu'nun resmi açılışı yapılan dua ve kurdele kesimiyle birlikte gerçekleştirilmiş oldu.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Evet.
Şöyle sorun.
Hadi bismillah. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. İnşallah.